Yani yarasalar şu anda öyle bir kanat sesi yapıyor ki sanki içeride bir şelale akıyormuş gibi, değil mi Hasan abi?
Aynen öyle.
Sanki bir şelale sesi geliyor. Öyle çok bir yarasa topluluğu var. Daha önce şu an bulunduğumuz bölgeye kimse gelmemişti. Hemen burada bir yılanın yattığını gördüm. Yılan gerçekten oldukça da büyük bir yılan, değil mi? Değil mi Hasan abi?
Evet.
Büyük bir yılan.
Aşağı yukarı bir 80-90 santim, 80 santim boyunda.
Evet, gerçekten oldukça ilginç bir yer. Yani isminin hakkını veriyor bu mağara. Bu mağara yarasa mağarası.
Çok zor şartlarda Bana doğru gel sen de bana doğru.
Evet. Hasan abi dur. Bakın burada.
Uzak dur. Çok var. Eyvah.
Burada kum gibi. Binlerce yarasa var. Burada binlerce yarasa var. Her yer yarasa. Her an bize çarpabilirler. O yüzden yere çömeldik. Bugün Hasan abiyle gezmeye doymadık. Yine farklı bir bölgedeki bir mağaraya geldik. Burası da hemen şöyle arkaya baktığınızda tamamen ormanın içine gizlenmiş bir yer. Şöyle ormanı bir görün. Evet. Mağaranın girişi de burası. Hasan abinin bize aktardığı bu mağara oldukça bir ilerliyor. Şu an buradan biz içeriden yarasa seslerini oldukça net duyuyoruz. Bakalım yarasalar içeride bize selam verecek mi? Evet Hasan abi. Şimdi burada daha önce sen girmiştin.
Ben bir çok girdim. Çocukluğum burada geçti.
Nelerle karşılaştın burada daha önce girdiğinde?
Önceden içeriden dere gibi su akıyordu. Zor gidiyorduk, işte batıyorduk falan. Çizmelerle girmek zorunda kalıyorduk. Ama şu an su yok. Yarasa, biraz bol miktarda yarasamız var. Ve su sarkıkları aynı şekilde burada da az da olsa var yani. Ama bayağı virajlı virajlı gidiyor. Sona kadar gidebiliriz artık.
Sonuna kadar gidebileceğiz mi?
Gideriz. Gittiğimiz yere kadar. <laughs>
Bakalım Hasan abinin de dediği gibi gittiğimiz yere kadar gideceğiz. Gerekli tedbirlerimizi alıp, o örümceklere bak. Oo, gördün mü?
Bak
Örümceklere bak.
öbür tarafta sivrisinek, burada
Evet. İçeriden, mağaradan yarasa sesleri de geliyor. Bak burada bir oyuk var.
aa, burada çakal girmiş herhalde buraya.
Ne girmiş?
Çakal girmiş olabilir, yuva falan yapmış olabilir.
Hı.
Evet.
Evet, hayvan. Şimdi buraya dönüşte bakarız. Burak.
Şuraya bak. Ha girip bak burada bir de.
Burada bir oyuk var. Buraya dönüşte bakarız.
Dur bakayım burada neler.
Ha, bunlar yarasa gübresi.
Evet.
Bak bunlar yarasa gübresi.
Bak bunlar ah, hepsi kaçmış.
Tavana bakalım. Bak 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 bak. Bak yarasa burada işte bak.
Kaçmışlar ya, şimdi full karıncaydı burası.
Bak.
İçeri gittiler.
Evet. Yarasayı görüyor musun? Burak.
Orada bir tane yavru yarasa. Yavru yarasamız bu. Hemen mağaranın girişindeki bu güzellik bizi karşıladı. Bakıyorum.
Kuyuya dikkat edin.
Bak burası.
Bak tüyleri bile atmışlar buraya ya.
Tabii. Görüyor musun? Yarasa gübrelerine bak Burak.
Bunlar çok değerli biliyor musun?
Evet.
Bunların
Yarasa gübresi.
karpuzları olsun, fidanları olsun çok faydalı. Ben bir gün aldım, bunlar yarasa gübresi yani.
Tabii. Tabii bir önceki mağarada olduğu gibi bu mağaranın da yerinden bahsetmiyoruz. Çünkü bu mağarada oldukça değerli bir mağara.
Yavru.
Bak yine biraz daha ileride bir yarasa daha var.
Var.
Gel.
Ya.
Güzelliğini görüyor musun?
Ama şurada
Burak. Bak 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 nasıl bakıyor bak. Oy canım benim, bak bir tane de şurada var Burak. Gördün mü yarasayı? Çok güzeller. Bak kafamın üzerinde geçiyorlar sürekli.
Bak gelmeye başladılar.
Aynen.
Ama bak bu
Mağaranın doğal güzelliğinden çok yarasalar ilgimizi çekmeye başladı.
şu an bunlar da aktif durumda. Su damlacıkları var.
Burak.
Bir tane de burada var bak.
Gördün mü? Bu mağara şu an için mağarada aktif su damlacıkları görmesek de aktif yarasalar gördük.
Eyvah var. Var var. Su damlacıkları da var. Bazı yerlere
Uzun zamandır kesinlikle kimse girmemiş buraya.
İzimiz yok yani bak. Bizden başka giren yok.
Hiç insan izi yok. Burada üst kata doğru bir yer devam ediyor.
Oy.
Buraya daha önce giriş yapıldı mı acaba üst kata?
Abo. Dikkat edin, yılan var.
Hani?
Yok ananı. Yılanı gördüm.
Evet, evet. Tam böyle şurada yukarıda bir yer gördüm. Yukarıya doğru çıkış yapan oldu mu acaba daha önce diye düşünürken hemen burada bir yılanın yattığını gördüm. Yılan gerçekten oldukça da büyük bir yılan değil mi? Değil mi Hasan abi?
Evet evet.
Büyük bir yılan.
Aşağı yukarı bir
Hasan abi, mağaranın bir adı var mı? Daha önce giren olmuş mu? Bir adı var mı bu mağaranın?
bu mağaranın adı var ama bunun adını söylemeyelim. Bunun adını başka bir isim koyalım.
O zaman şöyle yapalım. Bu mağaranın adı yarasa kolonisinden dolayı Yarasa Mağarası olsun.
Evet. Aynen öyle. Bu da uyar.
Bakın tavanda yani şu an gördüğüm kadarıyla bir 40 veya 50 tane yarasa var bulunduğumuz noktada.
Burada binlerce var.
Bak ilerilere doğru Hasan abinin söylediği binlerce yarasa devam ediyor.
İçeriye doğru
Bastığımız yerler zaten şu anda bastığımız yerler kayıyor.
dikkat edin.
Çamurdan kaymıyorum arkadaşlar. Burada çamurdan kaymıyorum. Bunlar tamamen yarasa gübresi.
Oo. Berbat bir Yarasa var burada. Eyvallah.
Burada şu anda binlerce yarasa var.
Yavrular burada mı?
Arkadaşlar, arada sırada yarasalar kafamıza da çarpıyor. Bazen gövdemize çarpıyor. Bazen <laughs> örümcekler. Şu an kameramanın Burak örümcek düştü kafasına, onu silkelemeye çalışıyordu. Kamera biraz titrediyse eğer. Örümcekler de devasa örümcekler. Düşünün, örümcek, büyük bir yılan ve binlerce yarasa. Şu an mağaranın derinliklerine doğru ilerlemeye devam ediyoruz. Biz Hasan abi bir dakika duralım bir. Ses dinleyelim.
Kanat sesi.
Yani yarasalar şu anda öyle bir kanat sesi yapıyor ki sanki içeride bir şelale akıyormuş gibi, değil mi Hasan abi?
Evet, aynen öyle.
Sanki bir şelale sesi geliyor. Öyle çok bir yarasa topluluğu var. Daha önce bu kadar yarasayı hiçbir arada görmemiştim. Evet arkadaşlar, burada şöyle bir çamur tabakası var.
Şu karşısı da aynı.
Yani yine aynı hizada değil mi Hasan abi?
Yarasa. Aynı.
Aynı hizada tabii.
Evet, aynı hizada. Çamur tabakası.
Yani burası acaba daha önce çamur mu kaplıydı? Şu yaklaşık 2 metre kadar değil mi?
Çamur kaplıydı herhalde. Boşalınca. Tabii.
Yerden 2 metre yükseklikte bir çamur tabakası varmış muhtemelen.
Hala gidiyoruz daha var.
Burada yoğun bir su akıntısı diyelim. Buradaki çamuru temizlemiş olabilir.
Evet, kışın çok su var. Burası yavrulama.
Oo, koloniye bak.
Aa, yavrular. Eyvah.
Yani bir yaklaşık yarım saat 45 dakikadır dümdüz devam ediyoruz, yürüyoruz. Şu an mağaranın içindeki güzellik bizi büyülüyor. Ama mağaranın dönüşünde detaylı incelemeyi mağaranın dönüşünde yapmayı planlıyoruz.
Buna geçen sene çok kişi geldi. Temizlemişler çamurları.
Ah bak, yüzüme çarptı bir tanesi. Ha.
Hadi ya.
Bak bir tane daha geçti.
Ya gelmeyin üstümüze. Vurdu mu?
Ha, yüzüme vurdu bir tanesi.
Hadi be, o derecede. Canı yandı.
Var mı bir şey?
Yok kanka.
Bak buradaki yarasaların boyutu biraz daha büyük yalnız, değil mi?
Aynen, oradakiler. İleri gittikçe daha da büyüyor sanki bunlar ha.
Bak evet. Derinliğe doğru gittikçe büyüyor.
Hadi gel.
Yani bize çarpacak kadar çoklar. Şu yarasaların görüntüsünü alalım da Hasan abi iyice.
Al.
Yani şimdi Hasan abi İstanbul'daki adamların şu yarasaları görmesinin ihtimali yok değil mi? Yani nerede görsün?
Hey, burada bir şeyler olmuş ya.
Hasan abi hem bize yolu gösteriyor mağaranın içindeki.
Gel.
Çünkü daha önce o bu mağaraya girmiş. Hem de mağarayı bize anlatıyor. Burada daraldı tavan iyice. Yine bir yarasa daha çarptı yüzüme. Bu sefer burnuma çarptı. Biraz önce yarasa burama çarpmıştı. Bu seferki burnuma çarptı. Ama kanadı çarptı sanırım. Çok bir ağırlık hissetmedim yüzümde. Şimdi çömeldiğimiz zaman şu mağaranın yüksekliği biraz önce bayağı yüksekti. Şu anda şöyle benim boyum 1.78. Şurası 1.70 falan. Mağaranın bu kısmı. İlk girdiğimizde mağaraya yaklaşık olarak 4 metre kadar vardı değil mi Hasan abi? Girişin yüksekliği.
Fazla. 4'ten fazlaydı.
4 veya 5 metre kadar vardı sanırsam.
Ağza girdikten sonra 4-5 metre yükseliyordu.
4-5 metre kadar bir yükseklik vardı. Şimdi mağara iyice daraldı.
Şimdi 2 metreye düştü.
Evet.
Daha da daralıyor.
1.70, 1.80, 2 metre kadar devam ediyor. Tabi buralarda yarasalar hala devam ediyor. Böyle uçuşmaya hala devam ediyor. Mesafe de daraldığı için yüzümüze çarpmaları daha da olası. Bakalım içeride daha neler olacak. Bakın görüntüde ne kadar görünüyor bilmiyorum ama vızır vızır böyle sanki böyle sinek geçer gibi yarasalar kafamızın yanından geçiyor. Gerçekten oldukça ilginç bir yer. Yani isminin hakkını veriyor bu mağara. Bu mağara yarasa mağarası.
Çok zor şartlarda çekim yapıyoruz.
Evet. İlerilere doğru devam edelim. Burak, durumun nasıl?
Evet. İyi, Allah aşkına.
<laughs>
Yaşıyoruz hala.
Kameraman Burak
<laughs> Yaşıyoruz hala.
Bir tane sırtımdan
gerçekten <laughs> oldukça zor durumda. Burak hem kamerayı tutuyor hem de projektörü tutuyor. Zannediyorsam yarasalar da elindeki projektörden rahatsız ediyor. Sürekli ona doğru çarpıyorlar, ona doğru bir hamle yapıyorlar. Değil mi Burak?
Aynen.
Oh! Bak burada mağara daraldı iyice.
Daha önce gitmedin mi?
Ben buradan hiç gitmedim.
He.
Sanki burası açılmış.
Zaten şimdi mağaranın girişinde dedik ya, gidebileceğimiz en uç noktaya kadar gideceğiz diye.
Evet. Evet, daha biraz bu sandığımdan daha ileri geldik.
Zaten daha ileri gittik değil mi?
Daha ileri gittik, burası açılmış.
Yani muhtemelen buraya Hasan abi dahi gelmediyse daha önce şu an bulunduğumuz bölgeye kimse gelmemiştir. Hasan abi yıllar önce burada hayvancılık yapan biri ve buranın taşının toprağını avucunun içi gibi biliyor. Bu mağarayı da biliyor. O dahi buraya gelmediyse eminim buraya daha önce kimse gelmemiştir. Devam edelim Hasan abi.
Devam edelim çünkü bayağı gidiyor.
Tabi. Sonunu görelim Hasan abi.
Vallahi sonunu görelim diye düşünüyorum da gelebilecek misiniz?
Geliriz. Hop, hop. Evet. Şimdi böyle bayağı dar bir yerden çömelerek gittik. Şimdi burası mağara.
2 metreye yükseliyor.
Evet, tekrar yükseliyor. Yani muhtemelen mağara tıkanmıyor. Şöyle, evet, ayakta durduğum gibi.
Öncekinden daha devam edebiliyoruz.
Evet, 2 metre kadar da yine mağara yükseldi. Hat bu şekilde devam ediyor. Sanki böyle yerin derinliklerine doğru devam ediyoruz. Yani burası oldukça gizemli bir yer. Yarasalı mağara. Bakalım bizi nereye götürecek. Tamam, şimdi yere çökelim. Evet.
Bana doğru gel, sen de gel bana doğru.
Heh, Hasan abi dur.
O dar konu.
Bakın burada.
Çok var, eyvah.
Heh, burada kum gibi. Binlerce yarasa var. Burada binlerce yarasa var. Her yer yarasa. Her an bize çarpabilirler. O yüzden yere çömeldik. Biraz daha mağaranın ön taraflarına doğru gitmesini bekliyoruz.
Kameraya gelin geçelim o yana.
Evet. Yoksa geçemeyeceğiz. Yani şöyle elimi havaya kaldırsam kesin bir yarasaya çarparım.
Çok var.
Değil mi? Çok. Bak, bak şurada.
Yüzüne böyle tut, gözüne vurmasınlar.
Bak. Bak, bak, bak. Evet. Bak, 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 bak. Şimdi buradaydı bir tanesi havalandı.
Ana, ana. Kafama vuruyorlar vallahi.
Bak.
Eyvah, eyvah, eyvah. Au!
Hasan abi de <laughs> oldukça zor durumda. Gördüğünüz gibi bir yanımızda yarasalar ve bir yanımızda bu şekilde doğal güzellikler. Muhtemelen şimdi görüntü alınırken bir taraftan da böyle yarasalar geçmeye devam ediyordur. Şu sarkıtlar burada milyonlarca yılda oluşmuş. Fakat hani bu mağara su yolu farklı kollara ayrılmıyor. Sanki böyle açılmış bir tünel gibi devam ediyor. Değil mi? Farklı kollara hiç ayrılmadı.
Şu an ayrılmadı.
Dümdüz gidiyor. Ve aynı zamanda
Düz devam ettik böyle. Sanki böyle elle açılmış ve zamanla da bu sarkıklar oluşmuş gibi. Bakalım biraz daha ilerleyelim. Evet, tam elimin altından bir yarasa geçti koluma çarparak.
Hasan abi feneri tuttun oraya, hepsi geliyor.
Evet. Evet.
he?
Bakalım.
Feneri tuttun ya, hepsi geliyor.
<laughs> Bütün yarasalar havalandı.
İşte şey yapıyor. Oh.
Yine aynen.
Yemin ediyorum Türk Hava Kurumu'nu geçti bunlara.
Hop hop iki tane göğsüme çarptı şimdi.
Her yere.
Lan.
Tamam. Bakalım birazdan tekrar anlatırız.
Gelin ilerleyin bu yana geçsin.
Şu an yine <laughs> oldukça dar bir yere geldik. Burada mağaranın belki de en dar yeri. Buradan sonra böyle bir süre sürünerek devam edeceğiz. Bakalım devam edebileceğiz mi daha doğrusu, Hasan abinin de dediği gibi.
Devam edebileceğiz.
Mağaranın girişinden bu tarafa oldukça zor şartlarda geldik. Şimdi buradan sürünerek mağaranın derinliklerine doğru ilerlemeye devam ediyoruz. Burada yarasalar biraz daha azalıyor. Bakalım neler bekliyor. Şimdi mağaranın burası en dar kısmı. Buradan itibaren Hasan abiyle ve Burak burada kalacak. Ben biraz daha sürünerek gideceğim. Mecburen sürünerek gitmem gerekiyor çünkü o kadar daraldı. Bakalım ileride eğer açılıyorsa, mağarada biraz daha genişliyorsa, hat daralmıyorsa Hasan abi ve Burak'ı da çağıracağım. Eğer hat iyice kapanıyorsa buradan artık burası son noktamız olacak. Hadi gidiyorum ben.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi. Hoppa. Burak.
Evet.
Burası bayağı daraldı. Yani gitmiyor.
Tamam, kayda
Daha fazla ilerlemeyeceğim.
değer bir şey yoksa geri dön.
Evet, çünkü biraz daha ilerlersem sıkışabilirim. O yüzden buradan dönüyorum.
Tamam, gerek yok. Tamam, gerek yok, gel gel.
Tamam. Yani burası mağaranın sonu. Yarasalı mağaranın sonu. Yani o kadar dar ki süründüğüm gibi geri geri dönmek zorundayım.
Yarasa var mı?
Yarasa yok. Burada yarasa yok.
Demek ki ileride bir alan daha var.
Evet. Burada yarasa yok.
Dar alandan büyük alana geçiyorlar.
Ama ileriden ses geliyor gibi sanki, su sesi.
Evet, yarasaların sesi. Ya kanatların çırpışı. Demek ki orada...
Yok yok yok, bu yarasa sesi değil Hasan abi.
Ha.
Su sesi geliyor ileriden.
Al. Evet, istersen gel Mehmet yavaş yavaş.
Aslında var ya. Dur bakayım. Dur.
Sınırları zorlayacaksın illa.
Ya var ya.
<laughs>
Su sesine gidiyor.
Vallahi gitti. Ayağı gözüküyor sadece.
Çok daraldı ya.
Çok mu daraldı? Gel o zaman, bir tehlike olmasın.
Çok daraldı, gidemiyorum. Kafam bile geçmiyor yani, o kadar daraldı.
Oo.
Kafan geçmiyorsa dön baba.
Tamam. Gel sen Mehmet.
Aynen.
Dön dön.
Burak dönüyorum.
Gel gel.
Dikkatli ol.
Gel, dikkat et.
İleride bir tane yarasa geldi.
O zaman yakın bir yer ha.
Demek ki oralarda bir şeyler gene var.
Orayı geçince büyük bir ihtimal gene bir yükselti falan olabilir yani.
Yükselme ya da su. Belki de bir havuz olabilir, yaşantı yeri olabilir.
Olabilir.
Yani her şey olabilir.
Ama işte geçemiyorsun.
Dönemiyorsun değil mi?
Yok, dönemiyoruz. Kaskı bile çıkardım.
Yapmaya.
Kaskla dahi gidemiyorum. Yani burası oldukça ürkütücü Burak.
Herkes giremez tahminim.
Yani burası, yani bir de düşün, tavan sırtıma değiyor, göğsüm yerde.
Cesaret gerekir.
O kadar dar bir alandan süründüm. Evet. Şimdi burada döneyim.
Yavaş, dikkatli ol, kafana vurma.
Hop.
Çok sivri taşlar var.
Hop.
Kamerayı ver istersen bana.
Şöyle tutursam. Hoppa.
Çamur olmuş.
Evet. Evet. Arkadaşlar. Yani şöyle tünel ne kadar görünüyor bilmiyorum ama şöyle baktığınızda
Evet. İlk ayak basan sen oldun oraya.
aynen, muhtemelen buraya, evet, daha önce kimse girmedi.
Şu an ilk ayak basan sen. Ben bile girmedim.
Evet, Hasan abi dahi girmemiş buralara, gelmemiş. Çok daralıyor. Gitmek istedim, görmek istedim. Yalnız şu yukarıdaki tavan sırtıma değdi. Yani sıkışma ihtimalim vardı. O yüzden oradan itibaren dönmek istedim. Şimdi buraya mağaranın sonu diyoruz. Burası Yarasalı mağaranın sonu. Binlerce, belki milyonlarca olabilir mi Hasan abi?
Evet.
Milyonlarca yarasanın olduğu bu mağara, Yarasalı mağaranın sonu burası.
Evet, şimdi mağaradan çıkış yaptık. Mağaradan çıkarken de bulunduğumuz noktayla şu anki bulunduğumuz nokta arasında bir ölçüm yaptık. Yaklaşık olarak 500 metrelik bir mesafe bize verdi bu ölçüm. Hasan abiyle beraber, Hasan abiye de teşekkür ederiz. Bizleri buraya kadar getirdi.
Daha önce de ben de Mehmet'e teşekkür ederim. Mağara kendini daha ileride yenilemiş. Girmediğimiz yerlere kadar gittik. Biraz daha uzun gittik bu sefer. Daha önceden ben daha kısadan dönüyordum. Çünkü giriş yoktu. Su açmış kendisini. Daha da uzun yerlere kadar gidebildik. Gayet de güzel oldu.
Buralara daha önce bizden başka giren oldu mu Hasan abi bu noktaya?
Bu noktaya giren olmamış. Biz ilk defa girdiğimiz yerler oldu. Çünkü dere su bazı yerleri açmış. Bizim girmemizi sağladı.
Evet. Çamurlar bulunuyor. Mağaranın içinde yani 2 metre kadar bazı noktalarda duvarda çamurların izleri bulunuyor. Tabii sular vurduğu zaman bu çamurları temizlediğinde bazı noktalar açılmalar yaşanıyor. Büyük ihtimalle o açılmalardan birine biz de içeride rastladık ve devam etme şansımız oldu.
Aşağı yukarı bir 100 metre falan daha ilerledik.
Değil mi? Evet.
Evet, bir 100 metre ilerlememize sebep oldu.
Bugün yarasalarla oldukça heyecanlı bir gün geçirdik. Hasan abiye de, Hasan'a aynı zamanda evet yılan, yarasaları da yiyen yılan, evet.
Aynı zamanda yılan. Yarasaları yiyen yılan da çıktı. <laughs> Onu da bulduk.
Hasan abiye de teşekkür ediyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.